Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar. Hemencecik kısa bir video çekelim dedik. Çünkü şimdi biraz önce markete gittik geldik. Şimdi onların haberi yok.
Annem de çok güzel çok güzel diyor.
Size küçük ama küçük ama seveceğiniz bir şey aldım diye söyledim. Şimdi onlara sürpriz, bilmiyorlar ne
İnşallah araba.
Araba, ev, evin
aldığımı. Evet, şimdi fikir alalım. Melinay, sence ne aldım? Küçük bir şey ama
çikolata.
Ülker çikolata.
İlker çikolata.
Hani şöyle çikolatalar oluyor ya tadımlık.
Ülker çikolata.
çikolata mı?
Ülker çikolata.
Çikolata. Sütlü olan.
Hani ho hobi, hobi.
Hobi mi?
Evet, hobi.
Böyle hani Ülker'in şöyle minik minik şeyleri var ya.
Tamam, çikolata. Sen de çikolata diyorsun ama yaklaştınız. Çok çok yaklaştınız. Evet, şimdi gözünüzü kapatın.
Anne benim elime lütfen.
Tabii.
Şimdi ablan ortada olduğu için ablana vereceğim. Aç, açarsınız, tamam mı? Hadi bakalım.
Allah'ım ne abarttınız ha.
Şimdi aç bakalım. Neymiş neymiş?
Dubai çikolatası.
Evet, bakalım Dubai mi? Çakması mı bakalım?
O bizim, o bizim.
Anne Dubai çikolatası.
Geçen gün markette almıştık. Başka bir tane almıştık. O çakmasıydı.
Ay, arkadaşlar anne, anne bu e, bu gerçek gibi ama diğer aldığımızda e, içinden e, Antep fıstığı çıkmamıştı, onda üzülmüştük.
Evet, bunda bakalım var mı? Çakması mı? Aç bakalım Melinda.
E kim
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
kıracak? Ben
Tamam.
Ben.
kıracağım.
Üçümüz.
Hayır.
Tamam.
Üçümüz de.
Kırarsınız üçünüz de. Üçünüz de kırarsınız.
Ay erimiş.
Bakalım bakalım. Evet, şimdi marketten gelince tabii arabanın içi sıcaktı.
Ay.
O yüzden biraz erimiş olabilir.
Oh, dur. Tamam.
Evet, bakalım bakalım
Hadi bir.
Üç, iki,
bakalım.
Bir.
bir.
Var mı var mı? Güzel mi?
Ne güzel.
Var elimden.
Evet.
Anne bak. Anne.
Fıstığı bol.
Bana kalmadı ama.
Oo. Melinda sen de kır. Evet. Bir tadına bakın bakalım.
Yiyeceğim. Üç, iki, bir.
Hı, güzel mi? Dubai mi Artun? <laughs> on üzerinden kaç puan veriyorsun anneciğim?
On.
on. Sen on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Dokuz.
dokuz mu? Sen kaç puan veriyorsun?
On.
on mu? Hmm.
Anne.
Bakayım güzel mi?
Anne ben kararımı değiştiriyorum.
Bak ya. Niye?
Bakayım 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 bakayım.
Anne kararımı değiştiriyorum.
Hı.
dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz altmış bin.
Oo, bayağı bir yüksek bir rakam galiba.
Hani şeye benziyor. Ülkenin e, şeyi var ya hani. Antep fıstıklı çikolatası.
Hı hı hı.
Aynı o.
Evet, biraz daha fazla çünkü. Ama şimdi bunu yiyin bakalım. Bir de kendimiz yapalım. Bir deneyelim bakalım.
Hani bunları ayıralım.
Bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Beğendiniz mi? Tekrar ister misiniz almayı?
Hı hı.
Evet.
Yani
Tamam.
Anne.
yetmiş beş liraya değer mi bilmiyorum.
Anne.
Çünkü fiyatını söyledi annem.
Evet. Evet, evet.
Aynen.
yetmiş beş liraya aldık.
Çok güzel.
Ben üç tane çikolata aldılar sandım. O yüzden yetmiş beş lira aldım.
Evet, evet.
Tek biz e, denemiştik. Şimdi denedik.
Evet. Evet. Muradınıza erdiniz. Afiyet şeker olsun.
Hmm.
Arkadaşlara tavsiye edersiniz almak isteyen olursa. Fiyatı da uygun. yetmiş beş lira. Tamam. <laughs> Evet, şimdi videoyu kapatalım. Çekimimizi yaptık. Bu kadar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz.
Bay bay.